Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bir müddet video atamadım arkadaşlar. Herhalde dört beş gün oldu. Vallahi arkadaşlar açıkçası canım bayağı bir sıkkın. Yani e, gerçekten insanın böyle durumlarda video atası bile gelmiyor ama tabii bazı işlerim de vardı. Onlar da başından aşkındı. Onları halletmeye çalıştım. Ama arkadaşlar bayağı kötü bir şey oldu. Hiç beklemediğim bir şeydi yani. Resmen combo oldu yani. Resmen gene kombomuzu yedik açıkçası. Ee, yani ne umduk ne bulduk. Ne mi oldu? Aha bu oldu. Vallahi ben bir şey demiyorum. Gerçekten. Yani var ya sabah sabah şu manzarayla karşılaşmak insanı var ya nefret ettiriyor bu işler. Nefret ettiriyor. Yemin ederim nefret ettiriyor. Yumurta tıkanmış arkadaşlar. Kıçında yumurta tıkanmış. Yumurta var şu anda. Ve kollukta ölmüş. Ya inanılmaz bir şey. Bir kontrol edeyim dedim. Bu manzarayla karşılaştım arkadaşlar. Bu kadar emek, bu kadar şey boşa gitti. Yani diyecek laf bulamıyorum. Gerçekten diyecek laf bulamıyorum. Nedir bu çözüm? Vallahi nedir? Yani bunun olayı nedir anlayamıyorum ben. Hasta değil, bir şey değil. Kuş küt diye gitti. Şimdi çok bilmişler derler. İşte bilmem ne hastalığı olmuyor arkadaş. Gerçekten göz bu ya. Başka bir şey değil yani. Bu kadar emek boşa gitti. Ulan tam biz yumurta hayaliyle yaşarken tam hayvan güzel güzel yatıyordu. Kıçı da yumurtalı arkadaşlar. Şişik. Daha başka bir şey demiyorum ya. Vallahi bir şey demiyorum. Yemin ederim bir şey demiyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Gideyim dişimi alayım yoksa Ruhi'yi de mi satayım? Yani her şey öyle güzeldi ki her şey çok iyiydi. Yani o kadar şey yapmıştık. Daha da bir şey denmiyor. Vallahi insan böyle durumlarda şükür demekten başka çarem yok ama gerçekten şaşırıyorum ya. Yani bu kadar olmaz arkadaş. En güzel kuşlarım. Yani milletin o muhteşem güzel dediği kuşlar bitiyor gidiyor ya. Ölüyor yani. Böyle küt diye ölüyor. Neye uğradığımı şaşırdım yani. Sabah sabah gö- gördüğüm manzara böyle kalbim duracaktı artık şeyden ya, sinirden. Daha da bir şey demiyorum arkadaşlar. Vallahi Allah ne kim ne gözle bakıyorsa on katını versin. O kadar diyorum yani. Başka da bir şey demiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz yumurta yavru beklerken maalesef rüya öldü.
Yani şoka girdim arkadaşlar. Gerçekten sabah böyle hırsımdan yani bağırdım hatta ya. O kadar diyeyim size. Çok kötü oldum. Yani Ruhi'ye çok üzüldüm açıkçası. Ruhi şu anda sustu, bakmayın. Acayip ötüyordu arkadaşlar. Yani ölüsü elimdeyken bas bas bağırdı. Ee, çünkü gerçekten Rosella türü eşine çok düşkün. Belli yani. Çok üzüldüm arkadaşlar. Yumurta tıkanması. Kıçında yumurta vardı arkadaşlar. Baktım morarmış. Çatısı herhalde genişlemedi hayvanın. Ve nasip olmadı. İkinci kez nasip olmuyor. Yani Bursa'dan getirttik arkadaşlar. O kadar uğraştık. Biliyorsunuz ben ne kuş gönderirim ne de gönderme kuş almam. Ama bu seferlik işte yapalım dedik bir şey. Ee, bir deneyelim dedik. Çok da güzel bir mutasyon bulduk. Lakin olmadı arkadaşlar. Olmayınca üretimde bazı şeyler olmaz. Her zaman dediğim gibi buna da şükür. Vallahi o zaman biraz öfkeliydim. Şu anda duruldum. Yani e, birkaç gün oluyor arkadaşlar bu olay olalı. Çünkü ben daha önceki videoda direkt onun çok güzel kuluçkaya yattığını gördüm. Hatta hafif bir bakayım dedim. Kuş böyle bana bir tısladı. E, o yüzden kapattım. Göstermeyeyim dedim. Maalesef arkadaşlar olan oldu. Kuşumuz gitti. Her zamanki gibi boşa giden bir emek, çaba. Yani ne diyeyim? Ee, yapacağım, ne yapsam şimdi onu düşünüyorum. Birkaç Rosella buldum. Ama fiyatlar inanılmaz kötü arkadaşlar. Yani ben Ruhi'yi Oğuzhan kardeşimizden dört yüz elliye aldım. Rüyayı da altı yüze mal oldu bana, Bursa'dan getirttim. Gelin görün ki şu anda Rosellalar dokuz yüz, bin böyle absürt fiyatlar sunuyorlar insanlar. Yani gerçekten ortam tam böyle şey de olmuş. İyice artık e, yani kuş fiyatları çığırından çıkmış. Bir taraf Allah, bir taraf yallah diyor yani, o derece diyeyim ben size. E, ne olacağını şaşırdım yani. Bilmiyorum, almak da zorundayım. Onu da biliyorum. Ya rüya, e, Ruhi'yi satacağım ya eş alacağım. Bu hayvanı böyle tek başına durduramayız. Yani ne yapalım arkadaşlar, siz karar verin. Sizin de aklınızda olsun. E, Lutino bir, bir tane buldum aslında İstanbul'da ama yani dokuz yüz deyince bir şey diyemedim. O da pet shop gerçi. Nor, yani e, ona gelişi ne kadar ki, ne kadara geldi ki bu kadara satıyor bilmiyorum. Yani e, dört yüze aldıysa dört yüze beş yüze tabii ki dokuz yüze satmak zorunda. O zaman ticaret yapamaz. Ama inşallah buluruz arkadaşlar. Şöyle uygun. <clears throat> Gerçekten bu bana çok büyük bir darbe oldu. Ama işte yılmak yok. Yola devam diyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Şaşırdım yani. Yumurta tıkanmasından ölüyor. Ya arkadaşlar şöyle söyleyeyim, gerçekten bazıları yani saçmalıyor. Şey yapmak istemiyorum ama. Yok işte bir hastalıktır da nazara bağlamayın. Nazar arkadaşlar. Yani bunun başka bir şeyi yok. Tabii ki bir hastalığa bağlı olarak zaten değiyor bu. Bir, bir, bir şeye değiyor. Hayvanın kıçında yumurta kalmış. Ben de dedim bu yumurta neden bu kadar gecikti? Yani inanın şuraya gelen kuşlarla hiç alakası olmayan, tamam mı? Kuşlarla hiç uğraşmayan, merakı olmayan bir arkadaşım bile bu nasıl muhteşem bir şey, nasıl bir ankaya benziyor, sarı kırmızı vay anasını falan filan böyle oldu. Yani ister istemez yani kötü niyetli olmuyor bu bazen. İyi niyetliyken de oluyor. Nazar alıyor arkadaşlar, kanatlıya değiyor. Neyse maşallahlarımızı esirgemiyoruz ve Allah rahmet eylesin diyeceğiz. Gömdük. Yapacak bir şey yok. Ve e, genel durumumuza geçelim arkadaşlar. Ha başka ne oldu? Bir saçmalık daha. Aha gördüğünüz gibi ledler jort. Baştan yapacağız. E, karar verdim. Şuradaki floresanlardan koyacağım. Şu aralara. Şöyle çekeceğim. Başka çarem kalmadı. Benim kuşlarım yamyam çünkü arkadaşlar. Yamyamlar. Yani bildiğiniz anında parçalıyor. Ha, şunun haline bakın. Kabloyu koparmış psikolojik manyaklar. Bunlara zaten diyecek lafım yok. Yamyamlar. Evet. Neyse. Daha fazla moralimizi bozmuyoruz. Enerjimizi yüksek tutuyoruz ve üretimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, böyle ruh hastaları da gördükçe gülüyoruz. <laughs> Allah'ım komediler ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Olay bu. Oo, yemi bitmiş. Acilen doldurayım. Neyse. Evet arkadaşlar, ilk buraya bakalım. Ne olmuş hiç bakmadım inanın. Yatıyor. Oha, iki, dört, altı, sekiz, on yumurta. Biri kaydırma arkadaşlar yalnız. Daha da yumurtlayacak mı inşallah yumurtlamaz. Yumurtlarsa anormal bir şey var demektir. Sıkıntı. Neyse. Bunların arkadaşlar bakalım ne oldu. Çekil bakayım bir. Aha bir yavru çıkmış arkadaşlar. Oo. Ve ino arkadaşlar yavrumuz. Maşallah altı yumurtadan bir tane çıkmış. İno beslemiş mi? Beslemiş. İnşallah güzel bakar arkadaşlar. Ee, hayırlısı yeni bir takım yaptık. İnşallah Leswing olur. Hayırlısıyla Leswing'i görürüz. Aşağıya yeni bir eşleme yaptım arkadaşlar. Bir Texas eşlemesi. Bunlar artık ben tamamım dedi. Bu, bu arada bayağı bir kuş sattık arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bayağı bir kuş eksildi. Maşallah diye ona da nazar değmesin. İki Texas eşledim arkadaşlar. Kardeş Texaslar. Ee, kuyrukları deforme oldu. Şu anda biraz tüydeler ama arkadaşlar çıkacak tüyden. Yani sıkıntı değil. İkisi de Texas arkadaşlar. Maşallah. Clear body. Evet. Gördüğünüz gibi.
Biri opal, biri normal. Eş oluyorlar. Zaten bugün daha yeni attım. Bugün attım arkadaşlar. Hatta videodan önce attım diyebilirim. O şekilde evet maşallah. Hemen aşağıya bakalım. Bu e, Kremino takımımız ne oldu? Hiç bilmiyorum. Buna da yeni bakacağım. Evet. E, yumurtalar dolu. Yatıyoruz. Altı yumurtamız var. Çıkması yakındır. Bayağı bir zaman oldu. Evet. Buraya gelecek olursak arkadaşlar bakalım. Burada e, dokuz yavrumuz var arkadaşlar. on taneydi. Maalesef son e, jumbomuz da öldü arkadaşlar. Zamanında iyi bakım olmayınca ölüyor arkadaşlar. Bakın şu da yolunan albino. Bakın e, tüyleri burada geri gelmeye başladı. Diğerleri bunların kendi yavruları arkadaşlar. Kendi veletleri öyle diyeyim. E, kuşlar son anda Rainbow'dan dönmüş yalnız, onu da söyleyeyim. Güzel güzel renkler çıkıyor. Kaçırmayın derim. Çok güzel renk kuşları var arkadaşlar. Zaten Rainbow babamız e, işini iyi yapıyor. Dişiye çok bir yük bile bırakmıyor. Hepsine ben kusacağım, ben kusacağım diye. Top etmeden bırakmıyor kursakları. Maşallah diyelim. Evet, inşallah bu dokuz yavrumuzu sağlıklı bir şekilde yeme düşüreceğiz. Bazısına bilezik takıyorum, bazısına takmıyorum. Öyle bazen. Bunlar çünkü normal. Rainbow olmadı. Rainbow çıkmadı arkadaşlar. Evet, maşallah diyelim. Hemen yukarıda saçmalığın daniskası var. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar yumurtaları yumurtluyor. Ama ve lakin bu ne yapmış? Yumurtanın, yumurtayı kırmış mı? Galiba kırmış arkadaşlar. Bir saniye. Evet, yumurtayı delmiş. Bu yumurtayı delmiş. Bu yumurta iptal bakın. Yumurtaları yere yumurtluyor. Bu dişimiz e, tecrübe kazanamıyor. İnşallah kazanacak. Böyle dişilerinize inatla kolluğa koymanız gerekiyor arkadaşlar yumurtaları. Ama tabii bu kadar azgın, inatçı bir dişi olursa, bir saniye. Böyle azgın inatçı dişiler arkadaşlar folluğa koyduğunuz yumurtayı da kırmakla kalmaz, böyle yaparlar arkadaşlar. Kıra, yani e, bakacağız. Erkeğimizde bir sorun yok. Erkeğimiz iyi bir erkek. Maalesef buraya gelen dişi manyak oluyor arkadaşlar. Çözemedik. <laughs> Yani e, ilk deneyimi tabii ki ama renk olarak çok güzel de bir dişi. Yani bu parçalı kombinasyonundan güzel şeyler bekliyordum. Nasip. Biraz bekleyeceğim. Baktık olmuyor. Dişiyi alacağım. Başka dişi atacağım yanına. Bir sürü hazır dişi var. Buraya gelecek olursak. Buraya bir eşleme yapmıştım. Arkadaşlar kuşlar çok küçükmüş. Ayını hesap edememişim. dört aylık falan vermiş o kuşlar. O yüzden geri salmaya attım biraz daha büyüsünler diye. Bu taşıyıcı erkeği aldım.
Bu dişiyle arkadaşlar eş olmuş. Bu benim dışarıdan gelme bir parçalım. Bayıldı bu kuşa. Bayıldı. Başka dişiye pasif davranan kuş bu dişiye bayıldı. Öpüşüyorlar devamlı. Dişinin de kıçında yumurta vardı. Salmaya yumurtlayacakmış yani o kadar. Bununla bayağı arası iyi. Ee, bir deneme yapalım. Texas'ın gelme ihtimali yüzde kırk diyeyim ben size. Gelmeyebilir. Ama çünkü neden? Dişi çok baskın parçalı arkadaşlar. Baskın parçalı dişiye. Ha, ama gri de baskındır. Opal gri de baskındır. Ama ikisi de baskın. Bakalım e, erkeğin geninden bir Texas yakalayabilecek miyiz? Benim deni yakala, e, öğrenmeye çalıştığım şey bu. Hadi hayırlısı. Evet. Buraya gelecek olursak tepelimiz yatıyordu. Çıkmış mı yavrusu? Aa. Evet. Bu da yatıyor arkadaşlar. Yumurtalarımız iki, dört, altı, sekiz yumurta. Hayırlısı son ağızları diyebilirim. Arkadaşlar dinlenmeye alabilirim bu kuşları ama güçleri de var aslında. Bakalım çünkü üçüncü ağız. Heh, gelelim Lacewing albinolara arkadaşlar. Lacewing albino işlemelerimize. Bunların maşallah diyelim arkadaşlar. Bir çekilir misin? Ya bir çekil. Şuradan çıkıp kaçmaya çalışma ne olur. Heh. Evet, yavrular çıkmış. İno da var, siyah göz de var arkadaşlar. İno da var, siyah göz de var. Ee, biliyorsunuz albinoda şey var. Ne denir? <coughs> Bunlarda siyah göz e, yani anne anneden gelme bir kan var. Ama şu albinolar inşallah şey inolar inşallah Lacewing gelir arkadaşlar. Hadi bismillah diyelim. Hayırlısıyla bakalım. Evet. Burada bir e, albino lacewing eşlemesi daha var. Bunların da yavruları çıktı. Evet, bunlar da kırmızı göz vermiş arkadaşlar. Çok güzel maşallah. Diğer yumurtalarımız da dolu. Ee, diğer yavru da kırmızı göz. İkisi de kırmızı göz arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Yavrular e, lacewing gelme ihtimali var anlamına geliyor. İnşallah gelir. Hadi hayırlısı. Muhteşem bir inat e, görüyoruz. Hem çok kızgın olup hem ürememe ne demek bilmiyorum. Yaşımız ufak olduğu için olabilir demek. Ee, ama kıçı yumurta şişmeye başlamış mı? Evet, biraz bir şeyler oluyor. Dişimiz çok kızgın arkadaşlar. Bakın yerinde duramıyor. Ama erkek de kızgın. Ama gelin görün ki yapmazsa yapmaz. Bunlardan biraz ümitliyim. Ee, mor kuş üretmek için arkadaşlar bunlara ihtiyacım var tabii ki. Ee, mor, mora bir talep var bu sıralar. Önüne gelen mor istiyor. Dişi o yüzden mor, erkek albino arkadaşlar. Hayırlısı, kıç şişmeye başlamış. Bir şeyler oluyor. Bunu yuvalığa girerken yakaladım ben.
<coughs> Bismillah. Evet, burada Sefa'nın forkileri. Ona da daha hala şey yapamadık. Vereceğiz. Damızlık oldular <laughs> zaten artık. Evet. Burada ayırdığım rainbow'lar arkadaşlar. Ha, tellere de zam gelmiş. Arkadaşlar setler acayip pahalı. altmışlık kafesler coşmuş. Ee, yani yapan yapıyor bu zamı. Ne diyeyim bilmiyorum ne olacak bizim üreticilerin, kuş severlerin hali. Ama kuşlar aynı fiyat. Yani kuşlarda da bir değişiklik yok. Evet. Hemen buraya geldik olsak. Buradan bayağı bir kuş gitti arkadaşlar. Ee, şurada kırmızı gözlerim var isteyene olursa. Bakın tepelisi de var. Erkeği var, dişisi var. İsteyen kaçırmasın. Sonra yine jumbolarım var. Gördüğünüz gibi bunlar yeni düştü. Titanlar. Titan kardeşler diyorum bunlara. İkiz gibi yanlarından birbirlerinden ayrılmıyorlar. Bayağı iriler arkadaşlar. Çok tombik kuşlar. Haberiniz olsun. Yani bunlar patlatır. Buralar değerlenir, haberiniz olsun. Ben size söyleyeyim. Evet. Gördüğünüz gibi bu dişi çıktı. Erkek diye verdiği ikisini biri dişi çıktı. Bunları da belki eş yapabilirim. Neyse. Evet. Hemen buraya gelecek olursak e, cefakar Teksas'ımız ve baba taşıyıcı. Gördüğünüz gibi maşallah. Mavi Teksas var arkadaşlar, maşallah diyelim. Mavi Teksas çıkmış gene. Bu değil, bu gri Teksas. Bu Teksas bile değil, bu Opal. Ee, İnolar bunların değil arkadaşlar. İno yavru. Bir kaydırma, bir kremino çıkmış. Diğerleri bunların. Gördüğünüz gibi. Maşallah. Bir tane mavi Teksas'ımız var ama gördüm. Ee, inşallah büyüyünce gösteririm. Burada da bir sürü yavru var. Maşallah. Bunları da bileziklerini büyüdükçe, şey, zamanı geldikçe takıyorum. Evet. Yukarıya gelecek olursak bu kuşumuz yumurtladı. Ee, bunlardan bayağı ümitliyim. İnşallah e, Muhammed'in söylediği güzel kan ve e, benim beklediğim Teksas çıkar arkadaşlar. Diziyor şu anda. Maşallah. Dişimiz gördüğünüz gibi maşallah var. Geç geç kızım, geç. Geç. Hadi kızım. Geç içeri. Hadi hadi geç geç. Geç. Evet. Bu baloğlumuz inşallah bize Teksas taşıyıcı olarak hizmet edecek. Bunlar beni e, cortlatıyor. Vallahi e, benim enerjimi düşürenlerden biri de bunlar. Arkadaşlar kuşlar gerçi daha gençmiş, ona da baktım. dört beş aylık falan bunlar da. Ee, biraz daha olgunlaşmaya belki ihtiyaçları var diye düşünüyorum. Evet, toruğumuz burada. Neden yalnız? Çünkü e, dişimiz biraz kırıldı arkadaşlar. Şaşırmadım. E, Gökhan'ın <laughs> verdiği kuş <laughs> biraz kırıldı maalesef. E, inşallah arkadaşlar iyileşir. Böyle bir dırtlamış. Hemen ayırdım. Vallahi hayırlısıyla. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Maşallah Kong'la kirpi kafanın yuvalığını çıkarttım. Ee, Kongo arkadaşlar kirpi kafayı alacağım yanından, kızdıracağım ve arkadaşlar kızıyla eşleyeceğim. Kızıyla eşleyince istediğim kuşları elde edeceğimi düşünüyorum inşallah. Bu kuşu da aynen salmaya salmaya çalışacağım. Burada arkadaşlar ee, şeyler var, forpiler var. Büyütüyoruz. Burada da forpi var. Yine büyütüyoruz. Buraya gelelim. Bunlar yumurtada arkadaşlar. Kırık kanat yumurtamız da yatıyor. Güzel güzel yatsın. Hiç ellemeyek. Bunlar çıkımı tamamladı galiba. Son bir yumurta kalmış. Ondan da bir şey çıkarsa inşallah çıkar. Hayırlısı olsun. İno bunların değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, diğerlerinin hepsi bunların. İno hariç hepsi bunların arkadaşlar. İno kaydırma bir yumurtaydı. Ne çıkacak göreceğiz. İnşallah leşin çıkar. Hayırlısı. Bunları bekliyorum işte. Bunlar da aynı şekilde genç takılıyoruz diyorlar ve yumurtlamaya daha yanaşmıyorlar. Muhaveler aynı şekilde keza. Onları da bekliyoruz arkadaşlar. Vampirina'yla Amerikan Yellow'a şey taktım. E, yuvalık taktım. Muhtemelen tabii ki kaydıracağım. Afiyet olsun diyecek halim yok onlara. Bunlar üçlü. Ya bunları rezerve eden kardeşimiz e, bekletiyor. E, vallahi almazsa dediğim gibi arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Burada aynı şekilde iki tane var. Muave mavi takım. Bunlar da kabloları çok güzel yemişler. Oradan nasıl ulaşıp yiyorlar ben de onu anlamıyorum. Burada yine bir e, yeni yeme düşmüş erkeğimiz. E, burada babamız. Burada yumurtlayacak dişimiz ve son yeme düşecek dişi yavrumuz. Evet. Şimdi birazcık da arkadaşlar e, salmaya bakalım. Evet, salmadan bayağı bir kuş gitti arkadaşlar. Fark ettiyseniz bayağı bir seyrelme var. E, albinosu olsun, işte efendime söyleyeyim çeki olsun, jumbosu olsun gitti. Sabah şu kuşa baktım. Kafasına bakın arkadaşlar, şuraya bir dönse. Bakın kafasına baktım, ödüm koptu. Meğersem tüy patlamış. Böyle görürseniz panik olmayın arkadaşlar. Suya giren kuşların tüylerinde böyle kanamalar olur. Jumbolarda çok çok yaygındır arkadaşlar. O yüzden hiç panik olmayın. Ben parçaladılar sandım. Meğersem tüy patlamış. Evet. Burada bakın jumbo albino ile normal bir kremino arasındaki fark. Bu bir taşıyıcı. Burada Teksaslar oynaşıyorlar işte. Burada bir Teksas taşıyıcı dişi. Öküz gibi maşallah. Ee, burada meraklı bir jumbo. Gel bakayım. Gel. Bu, bununla aramız iyiydi. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Aferin. Aferin. Buna böyle oynaşıyoruz arkadaşlar. Tatlı bir dişi, isteyen olursa kaçırmasın. Daha arkadaşlar bir buçuk aylık falan. Kızım. Oy. Oy. Hop hop hop.
Ya böyle cana yakınlara bayılıyorum arkadaşlar. Çok tatlılar ya. Maşallah. Evet. İsteyen olursa bu kuşu kaçırmasın diyorum ben. Geç bakalım. Bu kuşumuz ayırtıldı bir kardeşimize. O alacak. Ondan sonra şurada bir, nerede o? Bir parçalı var. İri parçalı nerede? Göremedim. Hala böyle. Ha, burada. Şurada bir parçalımız var en irilerinden. O da ayırtıldı. O da bir kardeşimize gidiyor. Fatih kardeşimize gidecek. Ee, onun dışında arkadaşlar burada gördüğünüz kuşların e, bazıları verilecek. Bakın şu damızlık bir erkek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunun bir de albino dişisi vardı şurada bir yerde. Onu görmedim. Buralarda bir yerde takılıyordur o da. İsteyen olursa kaçırmasın arkadaşlar. Dediğim gibi kuşlar bayağı seyreldi. İyi de oldu. Hey, güzellik. Sen, sen ne yapıyorsun babacığım? Evet. Bakın arkadaşlar, yani kuş sanki yaralı gibi değil ama. Tüyü patlamış arkadaşlar. Tüyü böyle patlıyor kuşun. Patlayınca da kanayabiliyor. Kanayınca da böyle korkmanıza gerek yok. Evet, ayağımı yemeye çalışır bu kuş. Niyeyse bu kuşta böyle bir anormallik var arkadaşlar. Tosun Paşa. Evet. Maşallah. Evet. Onun dışında arkadaşlar, ha bir tane jumbo vardı, onu verdik arkadaşlar, satıldı. E, şununla iş yapacaktım, vazgeçtim arkadaşlar. Bir kardeşimiz çok istedi. E, ben de bir şey diyemedim. Yani e, gitsin yeşil, çünkü ben pek barındırmak istemiyorum açıkçası. E, bu da Kong'un oğlu olduğu için duruyor. Tarçın. Aslında bunu bile verebilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. İsteyen olursa Kong'un oğlu da gidebilir. E, gördüğünüz gibi güzel safran bir kuş. Boyutları daha ortada. Şöyle elimden pay biçeyim. Kuş ben buradayım diyor. Hı. Geç bakalım. Evet. Bunlar yine tüydeki jumbolarımız arkadaşlar. Biri erkek biri dişi. Bunları takım yapabilirim. Haberiniz olsun. Ee, güzel bir takım. Şeyin kardeşi şu gösterdiğim daha iri olan e, yeşilin kardeşi arkadaşlar. Bu da onların şeyi, e, bir alt versiyonu zaten. Alt ağızdan gelmesi. Onun dışında da işte bazı lacewinglerimiz var. Burada gördüğünüz gibi. Albinolarımız var. Maşallah. Genelde lacewing'imiz var ama arkadaşlar. Hep lacewing yani albino az e, var, albino da var. E, lacewing çünkü çok ayırmıştık. Maşallah güzel albinolar var. Şu iki parçalı eş olmuş. Parçalı parçalıyı bulmuş bakın. Güzel bir takım olur bunlar. İsteyen olursa bunları da verebilirim. Haberiniz olsun. Ama e, yani bunlar gerçekten sağlam kuşlar.
Bayağı iriler arkadaşlar. Neredeyse jumbo boyutu var yani bu kuşta. Bayağı iri kuşlar, iri çekler. Evet. Maşallah. Onun dışında başka ne gösterebilirim? Böyleler işte. Dilütümüz burada. Maşallah diyelim. Dilüt dişi çıktı ya. Erkek zannettik, dişi çıktı. Valla. O biraz sinir etti beni. Yanıltabiliyor arkadaşlar. Böyle apır sıpır yanıltıcılıkları var bunların. Ee, şurada çok güzel renk güzellerim var. Bunlar damızlık ayrılacak. Dediğim gibi bazı projelerim var arkadaşlar. Yapmaya çalıştığım. İnşallah siz de bana destek olun. Şu kuşumu çok beğenirim. Dediğim gibi güzel bir dişi. Korkma korkma. Konk hala benimle oynamak istiyor arkadaşlar. Gel. Gel. Vallahi bu <laughs> eğitimli oldu ha artık. <laughs> Ne var ne? Ne var? Ne var? Bıdı bıdı bıdı. Ne var? Ha? Allah tatlı kuş. Hı? Oğlum. Gel sen de gel sen de. Ha? Bunlar böyle beni küçüklükten tanıdıkları için arkadaşlar böyle hem yaklaşmak istiyorlar hem de böyle bir çekiniyorlar. Şu taşıyıcılar falan hep satılık arkadaşlar. İsteyen olursa bakın gördüğünüz gibi güzel taşıyıcılarım var. Alırsanız pişman olmazsınız. Gerçekten güzel bir lesling, inşallah erkek çıkarsın. Yok, dişi. Zaten leslinklerin alayı dişi. Evet. Salma da böyle. Bunu da bu kadar gösterelim. Salmadan çıkayım. Şu Spark'ta satılık dediğim gibi. Evet, inolar da böyle. Bir çekilir misin? Heh. Sevdalara yuvalık taktım. Arkadaşlar valla e, bu kuşun dişi olup erkek olma, erkek ya da dişi olduğundan tam emin değilim. Erkek diye aldık ama işte olmuyor. Çünkü Shakira hiç sevmiyor onu. E, ve e, ya yaşı genç, tecrübesiz, ondan yanaşamıyor, bilmiyorum, bakalım. Bunlara da yuvalık taktım. Bakalım inşallah bu kez saçmalamazlar. Hayırlısıyla yavrularımızı alırız. Bunlar hala yumurtada. Ee, bunları arkadaşlar işte bekliyorum. Hayırlısıyla ee, bakalım. Dişilerimiz hazır. Hemen hemen. Evet, açtı. Dişilerimiz hazır arkadaşlar. Diğerlerini de göstereyim. Son olarak burada kula erkeğimiz ve arkadaşlar tepeli Gloucester dişimiz. Bunları e, eşe atacağız. Burayı dediğim gibi halledeceğim inşallah. Güzel bir şekilde koyduktan sonra size göstereceğim. E, hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakalım göreceğiz.
Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Ee, vallahi şu anda dediğim gibi biraz enerjim düşük ee, ve video çektiği sizin için siz video kal- videosuz kalmayın diye bu videoyu çektim. Lütfen arkadaşlar bu videoya bir like atarsanız bana bir destek olmuş olursunuz. Gerçekten bozuk moralim az da olsa yerine gelir. O yüzden like'ları unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayatım Hayvanlardan hepinize sevgiler, saygılar. Şu ledleri halledelim. Bazı işleri bir halledelim. Şuraya dörtlü setimizi çekip şu rainbow'ları bir ayıralım. Yani şu düzen bir otursun açıkçası. Herhalde güzel bir şeyler olacak arkadaşlar. Şu anda benim zihnimi meşgul eden bazı şeyler var. İnşallah arkadaşlar onları e, adam gibi hallettikten sonra rahat edeceğim. Bakalım. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar. İyi düşünenlere, iyi gözle bakanlara Allah bin katını nasip etsin arkadaşlar. En iyilerini nasip etsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.